Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu karbonhidratların son grubu olan polisakkaritler. Şimdi poli ifadesi çok demekti. Daha önce bundan bahsetmiştik. Polisakkaritler çok şekerler demek. Yani çok sayıda karbonhidratın, küçük karbonhidratın birleşmesiyle oluşuyor. Baktığımız zaman polisakkaritlerin sentez reaksiyonlarına n tane glikozun reaksiyona girmesiyle oluşuyor tüm polisakkaritler ve polisakkarit sentezlenmesiyle beraber aynı zamanda N-1 kadar su açığa çıkıyor. Şimdi bu da aynı disakkaritlerde olduğu gibi bir dehidrasyon reaksiyonu. Çünkü glikoz organik bir madde, monosakkarit yani küçük bir organik madde. Polisakkaritler yine organik maddeler ama daha büyük organik maddeler. Yani biz ne yapmış olduk? Küçük organik maddeleri kullanarak daha büyük bir organik madde sentezledik ve bunu yaparken aynı zamanda suyun da açığa çıkmasını sağladık. O yüzden polisakkarit reaksiyonları da dehidrasyon reaksiyonudur diyebiliriz. Yine aynı şekilde disakkaritlerde olduğu gibi polisakkaritlerin parçalanması, glikoza parçalanması reaksiyonlarına da hidroliz reaksiyonu ifadesini kullanabiliriz. Şimdi arkadaşlar polisakkaritlerle ilgili ne söyleyebiliriz? Burada bir su açığa çıkma durumu var. Su açığa çıktıysa bir bağ kurulmuş demektir. Ki burada zaten n tane glikozu birbirine bağlıyoruz. O zaman polisakkaritlerin içerisinde glikozit bağı bulunur ifadesini kullanabiliriz. Şimdi glikozit bağı karbonhidratları birbirine bağlayan bağdır. O yüzden monosakkaritlerde glikozit bağı bulunmazken, çünkü onlar tek karbonhidratlardı, disakkarit ve polisakkaritlerde glikozit bağı bulunuyor. Glikozit bağının bulunması demek ne demek? Biz bunu daha küçük monosakkaritlere, daha küçük yapı birimlerine, karbonhidratlara parçalayabiliriz demek. O zaman polisakkaritler için genel olarak sindirilirler ifadesini kullanabiliriz. Başka ne söyleyebiliriz? Bağ olduğu için büyük maddelerdir. Dolayısıyla yine hücre zarından doğrudan geçemezler ifadesini kullanabiliriz. Doğrudan derken yine bu polisakkaritleri de hücre içine alma ya da hücre dışına atma durumları var. Ama orada doğrudan değil, daha çok hücre zarında değişikliğe neden olarak geçişler söz konusu. Enerji vermeleriyle ilgili yine doğrudan enerji veremezler ifadesini kullanmak durumundayız. Doğrudan solunumda kullanılmazlar. Ama mesela bir polisakkariti sindirdikten sonra, glikozlara parçaladıktan sonra solunumda kullanabilirsiniz. Ama arkadaşlar sorularda bazen karşımıza der ki işte aşağıdakilerin hangisi enerji vericidir ya da işte yapıya katılır tarzında sorular vardır. Mesela orada Polisakkaritleri gördüğünüzde genel olarak kabul edebilirsiniz. Çünkü bazen bunun ayrımına varmanız gerekiyor. Soru bazen genel verir ama hani tamam ben bunu doğrudan enerji verici olarak kullanamıyorum. Parçaladıktan sonra kullanabiliyorum. Bazı sorularda direkt glikozu verir. Bazı sorularda nişastadan, glikojenden de bahsedebilir. O durumlarda da kabul etmeniz gerekebilir. Yani bunun ayrımını doğru yapmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi polisakkaritler kimler? Polisakkaritleri biz nasıl gruplandırıyoruz? Polisakkaritleri biz iki gruba ayırıyoruz arkadaşlar. Birincisi yapısal polisakkaritler, yani polisakkaritlerin ayrılma nedeni aslında birazcık görevleriyle alakalı. Yapısal polisakkaritler dediklerimiz kitin ve selülozdur. Yapısal dememizin nedeni genelde hücre çeperi yapısında ya da bazı canlıların iskeletinin yapısında bulunmalarından kaynaklanır. Bir diğer grubumuz depo polisakkaritleridir. Bunlar da fazla glikozun depolanma halidir. Glikojen ve nişastayı da bu gruba örnek olarak verebiliriz. Hangisinin hangi grupta olduğu önemlidir. Aşağıdakilerin hangisi depo polisakkaritleridir? Ya da mesela atıyorum glikojen işte mantarlarda bulunan çeper maddesidir gibi bir şey söyleyebilir. O yüzden biz depo polisakkaritleri hangileri, yapı polisakkaritleri hangileri bilmek durumundayız. Şimdi bunların ayrıntısına geçecek olursak o polisakkaritler kimlerde depolanıyor, kimlerde yapıya katılıyor bakacak olursak önce depo polisakkaritleri diyelim. Yani glikojen ve nişastadan bahsedelim. Depo polisakkaritleri dediğim gibi glikozun fazlasının depolanma şekliydi. İlk depo polisakkaritimiz glikojen olsun. Şimdi glikojen bizim için de önemli. Çünkü insanda, hayvanlarda glikozun fazlası glikojen olarak depolanıyor. Sadece hayvanlarda mı? Hayır, bakterilerde. Bakterilerden başka arkelerde, dikkat ederseniz bakteriler ve arkeler protista alemidir bu arada. Onun dışında mantarlarda glikozun fazlası glikojen olarak depolanıyor. Dolayısıyla glikojen bu gördüğünüz canlı gruplarındaki depo polisakkaritidir diyebiliriz. Şimdi aslında bizim için birazcık daha hayvanlar kısmı, özellikle de insan kısmı önemli. Şimdi insanda glikozun fazlasını glikojen olarak depoluyoruz. Tamam. Ama o glikozun fazlası nerede depolanır? Bizim için bu önemli. Glikozun fazlası karaciğerde ya da iskelet kaslarında, yani çizgili kaslarda depolanır arkadaşlar. Enerji durumuna göre çizgili kaslar tabii bu glikojeni bize geri vermiyor, glikoz olarak geri vermiyor ama sonuç itibariyle hücrelerinde depolanabiliyor.
Şimdi arkadaşlar, glikojen bir polisakkarit ve hücre zarından geçemiyor bağ bulundurduğu için. O zaman biz onu nasıl götürüp de karaciğerimizde, kaslarımızda glikojen şeklinde depoluyoruz ya da glikojen şeklinde götürüp mü depoluyoruz? Bu reaksiyon nasıl gerçekleşiyor? Şimdi mesela kan şekerimiz yükseldi. Yani kandaki glikozun arttığını varsayalım. Kandaki glikoz arttığında biz ne yapacağız? Bunun fazlasını glikojene dönüştüreceğiz ki kan şekerimiz düşsün. Şimdi glikojen zardan geçebilen bir şey değildi. Ben bunu sentezledikten sonra karaciğer hücremin içine götüremem. O zaman ne yapacağım? Glikojen büyük bir molekül olduğu için ve hücre zarından geçemediği için kan şekerim yükseldiğinde glikozu alacağım, karaciğer hücresine götüreceğim ve karaciğer hücresine götürdükten sonra bu glikozdan glikojen sentezini orada gerçekleştireceğim. Yani şöyle düşünün, kanda glikojen gezdirmeyeceğiz. Glikozları glikojen yapıp kanımızda dolaştırmayacağız. Glikoz yükseldiğinde karaciğer hücresine götüreceğiz. Karaciğer hücresinde glikojen şeklinde depolayacağız. Ya da mesela kaslarda depolamak istiyorsam yine aynı şekilde glikozu alacağım, kas hücresine götüreceğim. Orada glikojene dönüştüreceğim ve depolayacağım. Şimdi kan şekerim düştü. Benim depom var. Karaciğerde ve kaslarda depom var. Kan şekeri düştüğünde iki depomdan da tekniken alabilmem lazım. Ama maalesef arkadaşlar glikoz kaslara girdiği zaman farklı bir formata dönüştürülüyor. Dolayısıyla geriye alamıyorsunuz. Alsanız da kullanamıyorsunuz. O yüzden kan şekeri düştüğünde sadece ve sadece karaciğerdeki glikojen deposunu kullanabilirsiniz. Kaslardaki glikojen deposunu kullanamazsınız. Geriye kaslar vermezken kendi enerji ihtiyacı da zaten fazla olduğu için kendisi kullanma taraftarı. Geriye vermezken biz karaciğerdeki depomuzu geriye alabiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında glikojenle ilgili ne söyleyebiliriz? Hani sorularda çok fazla karşımıza çıkmaz ama yine de çıkma ihtimali mevcut bir durumdur. Glikojen arkadaşlar suda çözünür. Bu polisakkaritlerin suda çözünme durumları ile ilgili bilgileri de bilmekte fayda vardır. Evet, glikojen kısmımızla ilgili şimdilik bu kadar bilgi yeterli. Dediğim gibi glikojenin kanda gezmediği, zardan geçemediği önemlidir. Bunu dolaşım sisteminde damarlarla ilgili ya da sindirim sisteminde emilim kısmında da tekrar göreceksiniz. Bu madde geçişlerine, zardan geçip geçememe durumlarına lütfen dikkat edin.
Evet, bir diğer polisakkaritimiz, depo polisakkaritimiz nişasta arkadaşlar. Şimdi nişasta dediğimiz, bilirsiniz aslında nişastanın, mesela nişasta deyince aklımıza bir patates gelir, ekmek gelir, dolayısıyla buğday gelir. Yani nişasta için bitkisel bir depo polisakkariti olduğunu söylemek kolaydır. Bitkisel bir depo polisakkaritidir ama genellikle söylemediğimiz, arada kaçan bir bilgi vardır. O da şudur ki sadece bitkiler değil, bitkiler dışında alglerde de <clears throat> glikozun fazlası, alglerde de glikozun fazlası nişasta olarak depolanır. Aslında şöyle, bitkiyi düşündüğümüzde hani mesela glikojen kaslarda ve karaciğerde depolanıyordu ya, bitkide böyle bir durum var mı? Nişastanın özellikle depolandığı bir yer var mı? Hayır, yok aslında. Yani kökte depolanabilir, gövdede depolanabilir ya da ne bileyim yapraklarda depolanabilir, yine aynı şekilde tohumda depolanabilir gibi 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 listeyi uzatabiliriz. Temel bir depolanma yeri yoktur. Temelde glikozun fazlasının depolanma şeklidir bitki ve alglerde. Suda çözünme durumu ile ilgili şunu söyleyebiliriz. Suda az çözünürler ifadesini kullanabiliriz ama aslında doğrusu şudur ki nişasta belli bir sıcaklıktan sonra suda çözünmeye başlıyor. Glikoz kadar kolay çözünemiyor. Evet, depo polisakkaritlerimiz bunlar. İkinci grubumuz yapısal polisakkaritler. Yapısal polisakkaritler dediğimiz selüloz ve kitindi hatırlarsanız. Bir şeylerin yapısında bulunmasından kaynaklı bu ismi almış durumdalar. Şimdi selülozla başlayalım öncelikle. Çünkü selülozda önemli bazı ayrıntılar var. O da nedir? Şimdi selüloz nerede bulunuyor? Öncelikle ondan bahsedelim. Yine bitkilerde bulunuyor ama yine algler kısmını unutmamakta fayda var. Bitki ve alglerde arkadaşlar hücre çeperinin yapı maddesidir. Hücre çeperi dediğimiz tüm canlılarda bulunmayan, bazı canlılarda zarın dışında bulunan ekstra bir kılıftır diyebiliriz. Hücre çeperinin yapı maddesidir bitki ve alglerde selüloz. Şimdi selülozla ilgili önemli kısım nedir? Selüloz bitkiler ürettiği için selülozu bitkiler gerektiğinde kullanabilir ya da parçalayabilir ya da ekstra madde biriktirebilir selüloz üzerinde. Ama hayvanlarla ilgili kısma geldiğimizde hayvanlar arkadaşlar, insanlar aslında doğrusu burası omurgalı hayvanlarda. Hayvanlar selülozu sindiren enzim üretemezler.
Şimdi selülozu sindiren enzim üretemeyen bir gruptan bahsediyoruz ama bu grupta dikkat ederseniz işte otçul hayvanlar var. Yani koyun var, keçi var, inek var ve bu adamlar sürekli selüloz alıyorlar. Bunlar o selülozu sindiremedikten sonra, bir besin sindirilmedikten sonra, kana karışmadıktan sonra işe yaramaz. Bunlar selülozdan nasıl faydalanıyorlar? Otçul memelilerde arkadaşlar, daha doğrusu otçul memelilerin geviş getirip getirmemesine göre durum değişkenlik gösteriyor ama otçul memelilerin genel itibariyle sindirim kanallarında, burada sindirim kanalı dediğimiz ağız, mide, bağırsak şeklinde uzanan kısımdır. Otçul memelilerin sindirim kanalında selüloz sindiren, selülozun sindirilmesini sağlayan enzim üreten bakteriler bulunuyor. Yani selülozu sindiren enzimi otçul memelinin kendisi üretmezken sindirim kanalındaki bakteriler tarafından o selüloz sindiriliyor. Dolayısıyla otçul memelinin selülozdan faydalanması sağlanıyor. Ama şimdi insana baktığımızda hayvanlar selülozu sindiren enzim üretemez dedik. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. İnsanda selüloz sindirilmez. Şimdi diyet programlarına, beslenme programlarına baktığınızda genellikle bitkisel gıdalar verilir. Yani daha çok selülozlu gıdalar verilir. Biz selülozu sindiremiyorsak ondan faydalanamıyoruz anlamına gelir. Yani kanımıza alamıyoruz anlamına gelir. O zaman neden bize selülozlu gıdalar veriliyor bu tarz diyet programlarında, beslenme programlarında? Çünkü selüloz sert bir yapıya sahiptir, lifli bir yapıya sahiptir. O yüzden de bağırsak yüzeyini uyarır. Geçerken bağırsak yüzeyini uyarır ve bağırsak yüzeyindeki hücrelerin daha hızlı çalışmasını, daha fazla mukus salgılamasını sağlar. Oradaki hücrelerin aktivitesini arttırır. O nedenledir ki bu tarz beslenme programlarında bize selüloz verilmesinin nedeni arkadaşlar. Şimdi selülozla ilgili suda çözünüp çözünmeme durumuyla ilgili şunu söyleyebiliriz. Selüloz diğer şeyler gibi, depo polisakkaritleri gibi suda çözünme durumu olmayan bir polisakkarittir. Hani belli bir sıcaklıkta çözünür demiştik mesela nişasta için ama burada öyle bir durum yok. Yani genel itibariyle selüloz suda çözünmez ifadesini kullanabiliriz. Selülozun sindirimiyle ilgili şimdi hayvanlardan bahsettik ama sadece hayvanlarla ilgili, yani genelde hayvanlarla ilgili sorular çıkar. Ama bazı bakteriler, bazı işte arkeler, protist alemindeki bazı canlılar da selülozu sindirebiliyorlar. Ama dediğim gibi sorularda daha çok karşımıza çıkacak olan kısım burasıdır. Hatta yine yıl olarak hatırlamıyorum ama çıkmış bir soru var bununla ilgili. Selülozun İnsanda sindirilmemesine rağmen işte beslenme programlarında neden verildiğine dair bir soruydu. Karşımıza çıkma ihtimali olan bir durumdur yine. Evet, bir diğer grubumuz arkadaşlar yapısal polisakkaritimiz kitin. Kitin diğerlerinden birazcık daha farklı, önemli bir kısmı var diğerlerinden ayıran kitini. Onun nedeni de aslında organik maddelerin en başında söylediğimiz kısım. Tüm organik maddelerde hatırlarsanız şöyle bir durum vardı. Hepsinde karbon, hidrojen ve oksijen bulunuyordu. Ama burada olan ekstra durum şu arkadaşlar. Burada kesinlikle azot da bulunuyor. Yani karbonhidratlarda diğer karbonhidratlardan farklı olarak kitinde ekstra azot bulunması söz konusu. Diğer şeylerden, karbonhidratlardan ve polisakkaritlerden ayırt edici bir özelliktir kitin için. Kitin için ne söyleyebiliriz? Kitin eklem bacaklılarda bulunan, yani aslında böcekler gibi düşünebilirsiniz. Eklem bacaklılarda bulunur, bir de mantarlarda bulunur. Ama bulunma nedeni, bulunduğu yer farklıdır. Eklem bacaklılarda arkadaşlar dış iskeletinde bulunur kitin. Ama mantarlarda hücre çeperinin yapısında bulunuyor. Eklem bacaklılardan farklı olarak. İkisinde de yapısal polisakkarit ama ikisinde bulunduğu yerler farklı gördüğünüz gibi. Aslında birazcık da hayvansal bir polisakkarit deme durumu söz konusu burada da. Şimdi kitin, hani şöyle düşünebilirsiniz. Eklem bacaklılarla ilgili bir böceğin üstüne bastığınızda çıtırt diye bir ses gelir ya, onun nedeni aslında kitindir. Kitinin yanında hayvanlar, eklem bacaklılar, kitinin yanında kalsiyum karbonat gibi ekstra maddeler ekleyerek kitinin sertleşmesini sağlarlar. Aslında saf kitin yumuşaktır arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyebiliriz. Ameliyat ipliklerinin yapımında bile kullanılır. Öyle bir durumdan bahsediyoruz. Ama hayvanlar kitin üzerine farklı farklı maddeler ekleyerek onun sertleşmesini sağlarlar. Suda çözünüp çözünmeme durumuyla ilgili yine kitin de suda çözünmeyen bir polisakkarit, aynı selülozda olduğu gibi. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Yapısal polisakkaritler suda çözünmüyor. Çünkü bir canlının yapısından bahsediyoruz. Suda çözünen bir yapının olması canlı için tehlikeli olabilir. Ama diğerleri neydi? Depo polisakkaritleri zaten besinin depolanma şekliydi ve bir şekilde o depoların da bozulması gerekiyor bazen. Suda çözülmeleri de birazcık daha mantıklı oluyor yapısal polisakkaritlere göre. Evet arkadaşlar, canlıların temel bileşenlerinin karbonhidratlar kısmının sonuna geldik. Takıldığınız bir yer varsa lütfen yorumlarda yazın. Bir sonraki videomuzda temel bileşenlerle devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.